Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün askerlik izin işlemleri üzerinde duracağız ve bu konuyu 22 Temmuz 2020 tarihinde yayınlanan, en son yayınlanan asker alma yönetmeliği üzerinde durarak sizlerle işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, asker alma yönetmeliğinin 31. maddesi izin işlemlerini kapsıyor. Yani erbaş ve erler ne kadar izin kullanabilir, ne kadar bu izinlerini hangi şartlarda kullanabilir, ekstra izin süreleri var mı? Bütün bunları madde 31 işlemiş. Biz de sizlerle beraber şimdi bunu paylaşacağız. Birinci fıkradan başlayarak, madde 31 birinci fıkradan başlayarak aktaracağız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim ve çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar madde 31'de birinci fıkrada şu ifade edilmiş. Erbaş ve erlere ilk 6 aylık hizmetlerinin her ayı için bir gün izin verilir. Demek erbaş ve er statüsünde askerlik yapıyorsanız ilk 6 ay için bir gün izin kullanma hakkınız var. Yani toplam 6 gün izniniz var 6 aylık askerlerimizin. Ama siz ben askerliğimi uzatacağım, 12'ye çıkaracağım derseniz ikinci 6 aylık hizmetinize devam ettiğiniz için her ayı için 2 gün izin verilir. Yani ikinci 6 ayda size her ay için 2 gün izin verilmektedir. İzin süresi içerisinde gözaltına alınma, tutuklanma, ceza infazı, yatarak tedavi görme ve hava değişimi veya istirahat gibi belgelendirilebilen gerekçelere dayalı olarak izin süresinin bir kısmının kullanılamaması durumunda fiilen kullanılamayan süre izin süresinden düşülür arkadaşlar. İkinci fıkra şöyle diyor. Madde 31 ikinci fıkra. Çeşitli nedenlerle askerlik hizmetinden sayılmayan süresi bulunanlara noksan hizmetlerini tamamlamak üzere silah altına alındıklarında noksan hizmetlerinin her ayı için bir gün izin verilir. Bir aydan az süreler için izin verilmez. Üçüncü madde şöyle. Askerlik hizmetinin gerektirdiği görev ve yükümlülükleri yerine getirme konusunda gayret ve çalışmaları sonucu emsalleri arasında üstün başarı gösteren erbaş ve erlerden muvazzaflık hizmetleri boyunca disiplin amiri, disiplin kurulu veya mahkemelerden herhangi bir ceza almamış olanlara terhisleri öncesinde kullanılmak üzere azami 3 güne kadar ilave izin verilebilir. Değerli arkadaşlar, bu güzel ve önemli bir madde. Eğer siz askerliğinizi düzgün yapıyorsanız, herhangi bir sıkıntınız, cezai işleminiz yoksa, disiplin amirleriniz sizden memnunsa, herhangi bir mahkemeden ceza almamışsanız, emsalleriniz yani sizin gibi er ve erbaş statüsündeki askerler arasında gayretinizle, çalışmalarınızla ön plana çıkmışsanız, Terhisinize yakın dönemde size ekstra 3 gün izin veriyorlar. Yani siz 3 gün erken terhis olabiliyorsunuz. Bu da güzel bir imkan. Dördüncü maddeye gelelim. Dördüncü maddede arkadaşlar radyoaktif ışınla çalışan erbaş ve erlere her ay için 2 gün ilave izin verilir. Bildiğiniz üzere askerlik hizmeti içinde farklı birim ve alanlarda radyoaktif ışınla çalışma yapılan bölümler, birimler vardır. Burada da görevli erbaş ve erler var. Bu arkadaşlara ekstradan her ay için 2 gün ilave izin verilir. Beşinci fıkraya geliyoruz. Madde 31, 5. fıkra. Muvazzaflık hizmeti esnasında arkadaşlar eşiniz doğum yapmışsa ya da eşi veya ikinci derece dahil kan veya kayın hısımlarından biri vefat etmişse erbaş ve erlere talepleri üzerine her defasında ilave 10 gün izin verilir. Bu da güzel bir uygulama arkadaşlar. Tam insan haklarına, insani özelliklere uygun bir davranış gerçekten. Doğum yaptıysa eşiniz, ikinci derecede dahil olmak üzere kan veya hısımlarınızdan biri vefat etmişse erbaş ve erlere eğer talep ederse erbaş ve er ilave 10 gün daha izin veriliyor. Çok güzel bir madde. Ve 6. Fıkraya geliyoruz. Erbaş ve erlere bu madde kapsamındaki izinleri vermeye asgari bağımsız bölük veya tabur ve eşiti birlik komutanları veya kurum amirleri yetkilidir. 7. maddemiz şöyle. Askerlik hizmetini yedek subay ve yedek astsubay olarak yerine getirmekte olanların izinleri ise 27.7.1967 tarihli ve 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda belirtilen sürelere göre oranlanarak verilir. Bunların hizmet sürelerinin uzatılması veya kısaltılması halinde yıllık planlı izin süreleri 30 günlük planlı izin süresi birimine, yıllık mazeret izin süreleri 15 günlük yıllık mazeret izin süresi birimine orantılı olarak belirlenir ve verilir. Kesirli günler bir yukarı tam sayıya tamamlanır. Bunlara 5. fıkradaki mazeret hallerinde talep üzerine iznin tamamı verilir. 8. fıkraya geliyoruz. Kanunun 28. maddesi hükmü uyarınca bu maddede yazılı izinleri dışında afet ve acil durum olarak belirtilen hallerde izin vermeye Cumhurbaşkanı yetkili olup verilecek bu izinlerin askerlik hizmetinden sayılıp sayılmayacağı Cumhurbaşkanınca tespit edilir. Evet, bu da önemli bir madde. Bakın burada yetki Cumhurbaşkanı'nda. 9. maddeye gelelim. Temel eğitim süresince mazeret halinde 1. fıkradaki izin sürelerinden sayılmak üzere izin vermeye yetkili makam birliklerde asgari, bağımsız alay veya tugay ve eşiti, kurum veya karargahlarda ilgili amirin yetki vereceği kurum amiri veya birlik komutanlarıdır. Demek ki 9. madde arkadaşlar izin işlemlerinin kimler tarafından yapılacağını belirliyor.
10. maddeye gelelim. 31. maddenin 10. fıkrası olan madde. Silah altında bulunan erbaş ve erlerin kanunda belirtilen izinlerini yurt dışında kullanmalarına izin vermeye yetkili makam, birliklerde asgari bağımsız alay veya tugay ve eşiti, kurum ve karargahlarda ilgili amirin yetki vereceği kurum amiri veya birlik komutanlarıdır arkadaşlar. Bu da önemli. Eğer yurt dışında geçirmek istiyorsanız izninizi, bu ilgili birimler size izin vermeye yetkili. 10. madde bunu düzenliyor. 11. maddeye bakıyoruz. 11. maddede de 1. fıkra kapsamındaki izinlerde bir defa gidiş ve dönüş yol süresi verilir. Daha önce yol süresi verilmemiş ise terhis mahiyetinde izne gönderilenlere sadece gidiş yol süresi verilir. 12. maddeye gelelim arkadaşlar. Yedek subay ve yedek astsubay olarak askerlik hizmetini yerine getirmekteyken statüsü er değiştirilenlerin yedek subay veya yedek astsubay iken kullandıkları izinler er statüsünde hak kazandıkları izinlerden düşürmez. Ve 13. son fıkra 31. madde izin işlemleri 31. maddenin 13. fıkrası ise şu: yükümlüler ile kanunun 5. maddesinin 3. fıkrası kapsamında askerlik hizmetine devam edenlerden isteklilere kamu görevine giriş sınavlarına katılacaklarını belgelendirmeleri şartıyla kanunun 28. maddesi kapsamında izin hakkı bulunmaması halinde sınav süresince izin verilir. Değerli arkadaşlar, bu önemli bir madde. Gerçekten güzel bir husus. Şimdi diyelim ki siz kamu görevine giriş sınavına gireceksiniz. Yani KPSS sınavına gireceksiniz ve sınava girebilmeniz için değil mi, izin lazım. İşte askerde bulunuyorsak KPSS sınavına gireceğimizi belgelendirirsek eğer, bu şartla kanunun 28. maddesi kapsamında izin hakkı bulunmaması halinde sadece sınav için sınav süresince ne yapılmakta? Askeriye tarafından izin verilmektedir. Bu da önemli bir katkıdır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle askerlik izin işlemleri üzerinde durduk. Askerlik izin işlemleri madde 31'de düzenlenmiş ve tam 13 tane fıkradan müteşekkil. Bu maddeleri sizlerle değerlendirdik ve videomuzun sonuna geldik. Gideceğiniz askerlik hizmetinde başarılar diliyoruz, hayırlı terhisler diliyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Çevrenizle de kanalımızı paylaşırsanız çok mutlu olacağız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.